Is this a Jeep? No, it's British. Practical. Good in snow. Okay.
I have written down quite a few things to do today that you guys recommended. So I think our schedule is going to be pretty packed, which is exciting. And this evening there is a football match.
Oh yeah, it's the England versus Spain Euro finals.
Selam. Bu saçım niye böyle görünüyor? <laughs> Çok büyük bir zorbasın sen aslında ama işte insanlar bu kısmını görmüyorlar senin. Videoları ben düzenlediğim için. İnşallah kaydetmiştir. Saçımın şurası böyle koltuğun siyahıyla bir garip görünüyor gibi geldi. Saçlarım çıkıyor. <laughs> Öncelikle hangi saçın diyorsun da. Ben sabah uçuşa gittim geldim. Şimdi kargocuya, kargocu ne ya? Kargo şubesine uğradık. Annemin sedefleri için ona özel bir şampuan almıştım. Onu aldım. Yemek yiyeceğiz. Vlog'un herhangi bir yerine Hasot'u görmeyi seviyorsunuz diye onu da sıkıştırayım dedim. Ama ne yemeğe gideceğimizi bilmediğimiz için karar vermemiz gerekiyor. Ne yiyeceğiz diye.
<laughs> Moralin mi bozuldu?
Yolda giderken yolun kenarına çektik ve şu anda sohbet ediyorsun.
E tamam, edebilirim. Hayat böyle bir şey olabilir. Alıp arabada yiyelim.
Ya Amerika'da mıyız?
Değiliz. Yarın da ben yine sabah uçuşa gideceğim. Yarın döndükten sonra bu haftanın vlogunu düzenlerim. Pazara hazır olur.
O zaman nasıl gidelim?
Hı? Eczaneye uğrayıp bir de Otrivin alacağız. Burnumuz tıkalı ikimizin de. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne yapıyorsun?
Selam. Hadi birlikte bir kahve yapalım da ondan sonra konuşuruz. Kahve olarak geçen hafta Spada'dan aldığım şu çekirdeği demleyeceğim. Bu çekirdekler benim alışık olduğum Nordic kavruma göre biraz koyu geldiler bana. O yüzden performanslarından böyle 10 üzerinden 7 falan memnun kaldım gibi. Degassing sürelerinin üzerinden de tam böyle 10 gün geçmişti ben demlediğimde. Belki biraz daha bekledikçe daha lezzetli olmuşlardır. Bakalım deneyip göreceğiz. Sitesinde önerilen oran 1'e 19. Ben normalde hep 1'e 16 kullanıyorum. 1'e 19 güzel bir oran. 1'e 19 değişik bir oran. Çok sık kullandığım bir oran değil. Ama öğütüm derecesini de ince istiyorlar. Kahvenin demlenme süresinin de 3 dakika civarında olmasını istiyorlar. Bunlar böyle çok alışık olduğum parametreler değil benim ama neyse. Sürece güvenelim. Çekirdekleri öğüterek başlıyorum. Görüşmediğimiz zamanda neler oldu? Görüşmediğimiz zamanlarda çok şükür ki hastalığımız geçti. Ama geçen hafta sıkmak için aldığım portakal, havuç, zencefil ve elmalar hala şurada yerde duruyorlar maalesef. Ya hem hava çok soğuk olduğu için hem de böyle kapalı olduğu için sanki üstüme ölü toprağı serpilmiş gibi canım gerçekten hiçbir şey yapmak istemiyor. Tabii bu hiçbir şey yapmak istemiyor oluşumun Heated Rivalry izlemiş olmamla bir ilgisi var mı? Ona kahveyi yapalım da kahveyi içerken bakarız. Konuşacağız. Şu güzelim seramik fincanım Hasancan bulaşık makinesine koyduğu için maalesef çatladı. Kırılacak ve çöpe gidecek muhtemelen. Saçlarım 1,5 ayın sonunda nasıl görünüyor onu da göstereyim. Önler şöyle görünüyor. Yavaş yavaş minik saçlarım çıkmaya başladı. Bu taraftaki donör bölge böyle görünüyor. Bu taraf benim canımı sıkan taraf. Muhtemelen hala çok iyi görünmüyor ama beklemekten başka yapacak bir şey yok. Burası çok soğuk, hadi içeri geçelim.
Maalesef kahve hala kötü. Üzdü. Bir 10 gün daha beklerim. Hala kötü olursa da espresso makinesine koyup espresso makinesinde artık latteler için falan kullanırım. Ne diyorduk? Burcu Eminoğlu'nun tarifini kullanarak cinnamon roll yapalım birlikte. Ama şu meyveleri de sebzeleri de sıkmak istiyorum. O yüzden böyle önce bir heated rivalry hakkında biraz konuşalım. Sonra ben konuşmasız bu işleri yapayım ki bugünü yetiştirebileyim. Yarın da bir öğlen arkadaşımla buluşup Alsancak'ta yemek yiyeceğiz. Böyle bakalım, yarından itibaren İzmir bayağı yağmurlu olacak diyorlar. Ben de günlerdir evde durdum durdum. Tam böyle dışarı çıkacak günü buldum ama tamam. Diziye geliyoruz. Diziye 10 üzerinden 9.1 verir miydim? Muhtemelen vermezdim. Öncelikle bir bunu söyleyerek başlamak istiyorum. Benim 10 üzerinden 10 dizim Heartstopper. Yani bilmiyorum, biliyor musunuz? Instagram'dan ya da buradan takip ediyor musunuz ya da ne kadar takip ediyorsunuz ama Heartstopper benim gerçekten neredeyse her bölümünde izlerken ağladığım dizilerden bir tanesi oldu. Diziyi izlerken bölümlerinde ağlamak o dizinin iyi bir dizi olduğu kriteri midir bilmiyorum ama beni çok etkiledi her seferinde. Her bölümde kendimi özdeşleştirebileceğim bir sahne buldum. Bana hep böyle bir şeyler hatırlattı ya da umutlandırdı. O yüzden Heartstopper'ın yeri benim için gerçekten bambaşka. Bir de Heartstopper baktığınızda daha böyle kapsayıcı, daha sarıp sarmalayan böyle sıcak bir yerden gelen bir dizi. Ama Heated Rivalry tamamen başka bir yer, böyle bam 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 <laughs> gerçekten. Kelimenin tam anlamıyla. Diziyle ilgili beni rahatsız eden birkaç tane şey var. Biraz böyle öncelikle onlardan bahsedeyim. Diziyle ilgili beni en çok rahatsız eden şey şu. Hem başroldeki karakterlerin hem de yan karakterlerin bu kadar böyle Yunan tanrısına benziyor oluşları. Yani bu özelliğiyle zaten bir böyle toplumdan çok kopuk başlıyor benim gözümde. Çünkü baktığınızda başroldeki çocuklar da hikayeyi destekleyen diğer oyuncular da hepsi maşallah taş gibi. Yani tamam, sporcu olmalarını anlıyorum ama sporcu olmayanlar da öyle. Yani dizide gerçekten ortalama bir karakter yok. Yani muhtemelen bir düşüneyim. Belki İlya'nın abisi hani, ama bu beni biraz soğuttu açıkçası. Çünkü insanların diziyi izlerken kendileriyle karakterleri özdeşleştirebildiğinde daha böyle konunun içine girdiğini düşünüyorum. Belki çocukların hani yaşları küçük, oradan biraz yırtarlar ama tabii ki şey demiyorum, yani başrolde oynatacağınız oyuncular böyle çok kötü görünen tipler olsunlar demiyorum ama birazcık daha böyle halktan halka yakın insanlar olabilir miydi bilmiyorum.
Acaba böyle minik bir kıskançlık mı yaşamışım <laughs> diziyi izlerken bilmiyorum ama bu zaten böyle çok incir çekirdeğini bile doldurmayacak bir şey. Diğerleriyle de alakalı dizinin editlerini izlerken ve yorumları okurken aslında tüm böyle bu sorularımın cevabını buldum. Dizi iki kamerayla Kanada ve Kanada izleyicisi için çekilmiş. Daha sonra HBO diziyi satın aldıktan sonra bu şekilde patlıyor. Ve muhtemelen ikinci, üçüncü sezonda HBO'nun etkisiyle çok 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 daha müziğin kullanıldığı, karakterlerin böyle geçişlerinin, hikayelerinin çok daha iyi kurulduğu, hokey sahnelerinin muhtemelen çok daha fazla olduğu falan bölümler göreceğiz gibi diye düşünüyorum. Çünkü çok kısıtlı bir bütçeyle çekmişler. O yüzden karakterlerin bu 10 yıl önceki halleriyle 10 yıl sonraki hallerinin görüntü olarak böyle arasında baktığınızda neredeyse hiçbir fark yok. Yani bu yönüyle çok böyle gerçeği yansıtmıyor zaten. Ama işte dizi yani tamamı kurgu. Yine de böyle hikayeye çok destekleyici görünmüyor. Yani 2008'di yanlış hatırlamıyorsam başlangıcı. 2008'den böyle 2017-2018'e geliyorsunuz. Çocuklar hala aynı çocuklar. Bu da böyle bir yine eksi gibiydi kafamda ve müzik kullanımının da çok az oluşu da eksi gibiydi. Hem bu düşük bütçeli oluşu hem böyle aslında çok böyle küçük ölçekli bir dizi olarak çekilmiş olması gibi şeyler yüzünden onların da hepsini bir kenara bıraktım. 9.1 vermezdim ama kaç verirdim? İşte 8.9 verirdim <laughs> gibi. <laughs> Diziyi izlerken Instagram'dan şöyle bir mesaj gelmişti. Abi işte diziyi izleyeceksin, bitireceksin. Ondan sonra tekrar izleyeceksin. Sonra tekrar izleyeceksin. Diziyi izlemediğin zamanlarda Instagram'da, TikTok'ta işte kaydırdığın böyle her anda diziyle ilgili editler göreceksin. İşte yorumlar okuyacaksın. Böyle bir tüm dünyan bir süreliğine bu dizi olacak gibi. Galiba zaten tüm dünya olarak da şu anda yaşadığımız ve içinden geçtiğimiz şey tam olarak böyle aslında. Diziyi böyle bir benim kadar, hatta benden daha fazla sevenler var. Bir de böyle aralarda şeyi görüyorum. Ya herhalde bana hitap etmedi, ben çok sevmedim falan böyle gibi yorumlar yapanları görüyorum. Saygı duyuyorum ama mesela diziyi sevmeme sebeplerini açıklıyorlar. Dinliyorum ve diyorum ki yani bunun diziyle hiçbir alakası yok ki. Bu gerçekten tamamen <laughs> seninle alakalı. Yani senin beğeninle alakalı. Bir de dizi ve dizideki kurgu karakterlerin kurgu hayatları ve kurgu ilişkilenme biçimleri üzerinden böyle bir genelleme renkleri, genelleme editleri görüyorum. Onları gördüğümde ama gerçekten sinirleniyorum. Çünkü genellediğiniz şey gerçek hayatta dizidekini tabii ki yansıtmayacak. Hiçbirimizin hayatı tabii ki izlediğimiz dizilerdeki gibi değil. Yani hani Bihter ve Behlül hikayesinin gerçekliğine ne kadar inanıyorsanız işte İlya ve şeyinin arasındaki şeyin gerçekliğine de böyle o kadar inanıyor olmanız lazım. Herkesin düşüncesine saygı duymakla birlikte Eleştirildikleri noktaların daha böyle sağlam şekillerde eleştiriliyor olmasını isterdim. Bence HBO satın aldıktan sonra projeyi ikinci ve üçüncü sezonla birlikte dizinin hayran kitlesi genişleyecek. Dizinin hem derinliği hem de böyle dünyası çok daha genişletilecek ve çok daha iyi yansıtılacak diye düşünüyorum. Umarım altından girip üstünden çıkmazlar. Bu diziyi ve dizideki hikayeleri tüm dünya olarak neden hepimiz bu kadar sevdik sorusunun cevabına ben de katılıyorum. Çünkü gerçekten öyle mutlu bir sona ihtiyacımız vardı. İyi hissettirecek bir şeye ihtiyacımız vardı. Hepimiz hayatımızda çok mutlu beraberlikler yaşamıyoruz. Böyle ilişkilerimiz 10 yıl ve daha fazlası sürmüyor. O kadar şanslı değiliz belki ama mümkün. Yani oldu mu oluyor. Dizide kendime bir favori seçecek olsam İlya'yı mı, Shane'i mi, Scott'ı mı yoksa Kip'i mi seçerim diye bir süredir düşünüyorum ama sizin favoriniz hangisi? Yorumlara yazın. Az çok tahmin ediyorum yani sizin favorinizin hangisi olacağını ama o zaman kahvemi içiyorum ve cinnamon roll hazırlıklarına başlıyorum. Burcu Eminoğlu'na bu tarif için bir kere daha teşekkür ediyorum. Bugün farklı ek olarak içine taze kakule döveceğim ve kakule de ekleyeceğim. Böyle kakuleli tarçınlı bir çörek hazırlayacağım. Bence çok daha güzel olacak bu arada.
Şöyle içeri doğru katlaya katlaya çizebilirsiniz. Fırından 100 derece üzerinde 1 saat süren merdiveninde pişmiş oluyor. Şu an olarak size olabilirsiniz.
Sadece şu borcamın içini birazcık tereyağıyla yağlayayım. Şöyle hani borcamı göremeyecek kadar. Şimdi fırını açsam çok hayli hayli ısınır. Renk alana kadar pişireceğiz. Fırına atarken zaten tekrardan görüşürüz. Bakın.
Akşama.
Now, Mr. Hollander, what does Montreal have to do to win tonight?
Well, hockey is a
Twice. He said Kip. Like he used your actual name twice.
Maria, that is a fuck both of you, okay? Kip is short for Christopher. It's not that weird. It's short.
Sen de kola içer misin?
Mm-mm.
Ne içersin? Bir şey öneriyorum.
Selam. Bugün günlerden cuma, yani vlog paylaşmadan önceki sondan ikinci gün. Alsancak'tan geldim şimdi, bir arkadaşımla buluştuk. Hem bir öğle yemeği yedik hem de bir kahve içtik. O kadar kötü bir americano içtim ki onu unutmak için şimdi kendime güzel bir latte yapacağım. O arada da Heated Rivalry hakkında biraz daha konuşacağız. Çok merak ettiğim için bunu kullanacağım. Yani üstünde zaten extra creamy yazıyor ama cezveye doldururken böyle gerçekten kıvamı bayağı yoğundu. Muhtemelen çok iyi köpürecek. Yeni favori sütüm gerçekten bu olacak gibi görünüyor şimdilik. Göreceğiz. Bir de zaten şekersiz olduğu için eğer tadı da güzelse, kıvamı da güzel olduğu için bence bayağı başarılı olacak. Bu yeni aldığım çekirdeklerle makinenin şu an öğütüm ayarını çok böyle beceremiyorum ama bakalım. Sonunda umarım güzel bir ayar tutturacağım. Şu makinede süt köpürtmeyi hala beceremediğim için bunu kullanacağım. Yani böyle olunca da aslında latte'den çok cappuccino'ya yaklaşacak bu ama. Oo, bayağı köpürdü. Hatta köpürüp taştı bile. Yaşasın. Çok güzel. Herhalde yeni favori sütümüzü bulduk diyebilirim. Oatly'den sonra gerçekten baya baya başarılı. Yani Alpro'yu sollar. Öyle diyeyim. Okey, şimdi nerede kaldık? Dün Heated Rivalry'den bahsederken neleri söyledim böyle çok fazla hatırlamıyorum ama bugün İrem'le mesajlaşırken aslında dizide beni en çok tetikleyen şeyin ne olduğunu bir kere daha hatırladım. Aslında dizide en çok hoşlanmadığım şey şu: karakterler o kadar kadın erkek ilişkisi üzerinden kurgulanmış ve bu yataktaki rollerine kadar da o kadar böyle devam ediyor ki hem Ilya ve Shane'de hem de Scott ve Kip'te. Bu aslında beni gerçekten çok rahatsız etti. Bu yönüyle diğer queer işlerle kıyasladığımda maalesef kapsayıcılıktan benim için bayağı uzak bir halde dizi. Neyse ki son 5-6. bölümde karakterler böyle daha da derinleşti. İlya'nın o kabuğu kırıldı ve aslında o da böyle ne kadar kırılgan, ne kadar naif, hareketlerinin altında yatan nedenleri anlatarak böyle daha tırnak içinde zayıf hallerini gösterdiği için Shane'e biraz daha böyle her ne kadar kurgu bir karakterde olsa gerçeğe yaklaştı diyebilirim. İnşallah ikinci ve üçüncü sezonda daha böyle duyguların ön planda olduğu, bu kadar böyle yatak sahnesinin olmadığı bölümler görürüz. Yönetmenin elindeki done çok güzel.
Hepsinin vücudu çok güzel. Ama bu kadar vücut ön planda görmek ister miydim? Özellikle ilk iki bölümde herhalde ben de istemezdim diye düşünüyorum. Çünkü aslında ben de böyle izlediğim dizilerde, filmlerde dünyanın derinliği, karakterlerin derinliği, karakterlerin duyguları, birbirleriyle olan diyalogları, konuşmaları, açılma hikayeleri, içlerindeki savaşlar falan böyle şeyleri daha çok görmeyi istiyorum. Diziye bu haliyle baktığınızda aslında pek çok insanın zihninde olan ve genelde de yanlış olan daha maskülen, daha maço taraf yatakta şu roldedir. Daha kırılgan, daha feminen taraf yatakta şu roldedir. Yanlış algısını çok böyle destekler bir halde. Çünkü insanların yataktaki rolleriyle günlük hayattaki, toplumdaki rolleri her zaman böyle bu kadar üst üste örtüşmeyebiliyor. Umarım ilerleyen sezonlarda bu biraz değişir. Dizi böyle daha kapsayıcı hale gelir. Yani böyle bir iş yapıyorsanız eğer bence toplumsal olarak da bir mesaj verme kaygınızın da olması lazım. Heartstopper bunu o kadar iyi yapıyor, o kadar iyi yapıyor ki şu ana kadar izlediğim tüm filmler ve tüm şovlar, tüm diziler arasında henüz onun üzerine çıkan bir dizi bulamadım ben ya da bir film bulamadım. Böyle. Umarım o çıtaya biraz yaklaşıyor olurlar ilerleyen sezonlarda. Umarım şimdi HBO satın aldıktan sonra daha yüksek bütçeyle diziyi daha kötü bir yere götürmezler. Umarım bu dünya daha da derinleşir ve böyle queer işler arasında hepimizin ilk böyle sıralarda hatırlayacağı bir şov olarak hafızamızda kalır. Kahvemi alıyorum ve kahvemin tadını çıkartmak için içeri gidiyorum. Dün 3. bölümü yarım bırakmıştım. 3. bölümden devam.